Çocuklar koşmayın bak düşeceksiniz.
Bakar mısınız?
Ben mi hocam?
Siz evet, yeni mi başladınız?
Ben hocam İsmail'in yerine geldim de hasta kendisi.
Bizim niye haberimiz yok bundan? Ama böyle olmaz ki kafanıza göre. Herkes kafasına göre yerine adam koyamaz. İdareye haber vereceksiniz. Gelin benimle.
Şimdi mi?
Evet. Hocam bir bakar mısınız? Bu arkadaş İsmail Bey'in yerine izinsiz çalışıyor.
Ne demek servis gelmedi? Çocukların hiçbirini mi almamış? Tamam. Polisi arıyorum ben şimdi.
Burcu Hanım ne oldu?
Servis çocukları almamış. Yeni gelen çocuk var ya Öykü, bir tek onu almış. Sonra diğer okullara gitmemiş bile.
Nasıl yani, ne olmuş ki?
Bilmiyorum. Ben polisi arıyorum şimdi. Pınar'cığım sen de servisin şirketini ara hemen.
Tamam.
Efendim canım.
Uğur, Öykü'yü servise bindirdin mi?
Tabii, tabii hayatım, tabii kendi ellerimle bindirdim.
İyi edin. Servis yok ortada.
Ne? Ya, yani ne? <laughs> Ay yani nasıl olmaz ya?
Yok işte oğlum yok. Sadece Öykü'yü almış.
Ay anasını avradını nasıl bindi, servise bindi.
Oğlum pansiyona, hemen pansiyona gel, hemen hemen.
Tamam, tamam canım, canım öpüyorum. Ben de seni. Sevgi Hanımcığım, benim çok acil bir şekilde kalkmam lazım. Kusura bakmayın, çok affedersiniz yani.
Önemli bir şey mi?
Yok yok yani ailevi, ailevi diyeyim ben size. Ama sizi tanıdığıma çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim hayatım.
Ben de öyle.
Ay canım benim, ay süt. Ay ay bebek bu bebek maşallah. Hadi, hadi görüşürüz.
Sağ ol. Dikkat edin.
Tabii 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 edeceğim. Edeceğim hayatım.
Heh, ne yaptın kardeşim? Var mı Öykü'den bir haber?
Yok abi arayan yok, soran yok. Delireceğim ya, kafayı yemek üzereyim.
Oğlum tamam bir sakin ol, bir sakin tamam ya.
Ya nasıl sakin olayım ya? Ben niye geldim ki buraya zaten? Ben gidiyorum abi kızımı aramaya.
Oğlum saçmalama gözünü seveyim. Nereye gidiyorsun ya?
Ya ne bileyim Cemal'i bulmaya, Jilet'i bulmaya.
Öykü Cemal Cemal deyip duruyordu. Belki de o it herif bir şey yaptı.
Oğlum bir dur, Allah aşkına bir dur. Bak bir sakin, beni bir dinle. Ya beni bir dinle ne olursun ya. Oğlum bu Cemal bu kızı kaçırsa eve götürür mü sence? Ha? Bu herifin derdi kim oğlum? Cemal'in derdi kim bana söyle. Ha?
Biz.
Biziz. Bu adam eninde sonunda bizi arayacak. Bak arayacak bizi, sabret. Sakin. Ne olursun kardeşim sakin ya. Gel bir otur şuraya bir sakinleş. Gel.
Of. Of. Abi ben ne yapacağım? Oğlum ben içeri girsem çıkamam. Ben kızımsız ne yapacağım?
Tamam. Tamam oğlum. Tamam merak etme. Gideceğiz, kızımızı kurtaracağız. Bu kadar basit.
Oğlum nasıl alacağız ya? Bilmiyoruz ki Öykü'nün nerede olduğunu.
Bulacağız oğlum. Bak beni iyi dinle. Ben şimdi gideceğim bir tane araba bulacağım. Sonra bu mevzuyu çözeceğiz. İnan bana ya.
Araba. Araba iyi fikir. Bir tanesin kardeşim.
Hah, sen de bir tanesin kardeşim. Bekle burada tamam mı beni? Hemen geleceğim, hemen geleceğim. Tamam bak bensiz bir hareket etme sakın ha.
Tamam.
Hadi.
Dayan kızım, geliyoruz. Geleceğiz kızım, dayan biraz daha. Hadi be Uğur, neredesin ya? Ulan Uğur. Uğur. Allah senin. Lan bula bula bunu mu buldun?
Ne yapayım oğlum ayağımızı yerden kessin yeter.
Ya gerizekalı, dikkat çekmeden nasıl gideceğiz?
Ulan oğlum Mehmet'ten bulabildim. Başka kimseden bulamadım. Yürü.
Ya tamam yürü be yürü. Çabuk çabuk çabuk.
Hop hop yavaş gelin. Siz kahvaltıda yürek falan mı yediniz lan?
Kes lan. Birine bakıp gideceğiz işte.
Herkes sizi arıyor. Benim başım belaya sokmadan basın gidin buradan.
Nereye kaçıyorsun İsa? Nereye kaçıyorsun?
Ha, nereye kaçıyorsun lan sıçan gibi?
Bana bir şey yaparsanız bitersiniz.
Konuş lan. Kızımı nerede tutuyorlar?
Ben kız falan bilmiyorum.
Ben bir tek jilet öterim diyorsun yani ha?
Bakın pişman olacaksınız.
Lan kızım nerede kızım?
Bilmiyorum.
Son kez soruyorum. Kızım nerede? Yaklaştık sanırım. Buralarda bir yerde olmalı. Neredesin? Geçmedik değil mi bir şey?
Yok be abi.
Ha ha ha. Şurada.
Nerede?
Bak bak.
Gördüm, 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 gördüm.
Yanaş, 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 yanaş.
Tamam, tamam yanaşıyorum kardeşim buraya.
Sabret kızım. Geldi babam.
Bir şey diyeceğim sana. Bana bak bana.
Şş, bırak, bırak.
Oğlum böyle girilmez. İçeride bir sürü adam var.
Bırak.
Elimizi kolumuzu sallayarak giremeyiz lan. Beni bir dinle ya. Ya Demir.
Öykü!
Ha. Boş oğlum burası.
Allah kahretsin. Yalan söylemiş. Şerefsiz yalan söylemiş.
Yanlış adres verdi.
Bir de bıraktık herifi. Oğlum ben nasıl bulacağım kızımı? Ben nasıl bulacağım kızımı?
Tamam oğlum dur bir dakika dur. Bir dakika dur.
Of. Allah'ım kalpten gideceğim ya. Uğur bunlar nereye götürdü benim kızımı ha?
Ya oğlum düşünüyorum, düşünüyorum bulamıyorum ya.
Abicim nereden bulacağız ya? Nereden yani? Bizim bilmediğimiz bir yere götürmüşlerdir işte. Kim bilir nerede kızım şimdi? Abicim çek karakola. Çek karakola bir an önce. Yani Öykü'ye bir şey yaparlarsa şu an intihar ederim.
Ya gözünü seveyim Allah rızası için bak biraz daha sık dişini ne olursun ya. Ya bir iki yere haber saldım gelsin şu haber. Ondan sonra ne yapacağımıza karar verelim ne olur Demir ya.
Allah'ım yarabbim. Ya biz nereye gittiğimizi bilmiyoruz Uğur.
Bilmiyorum oğlum ben de bilmiyorum artık. Boşa gidiyorum öyle ya.
Uğur. Karakola gidiyoruz. Ben teslim oluyorum. Sen de dışarıda kalıp Öykü'ye bakıyorsun. Başka şansımız yok.
Ne diyeyim oğlum? Böyle şansın içine.
Çek karakola. Gidiyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.